Günaydın herkese. Merhaba, ben Tuğçe. Bu bir yeni gelin vlogudur. Düğün sürecime sizi de katmak istedim. Bugün gelinlik bakmaya gideceğiz. Annem, kuzenim, ilkokul arkadaşım ve çocukluk arkadaşımla beraber. Çok heyecanlıyım. Hava da çok güzel. İnşallah istediğim modeli de bulabilirim.
Merhaba, biz buluştuk ilkokul arkadaşımla. Şimdi söz Yağmur'da. <laughs> Sosyal mesafeyi korutmaya <laughs> çalışıyorum.
Evet.
Asla korumuyor. Heyecanlıyım. <laughs> Garip hissediyorum bir yandan da. Bu yıl çünkü en yakın arkadaşlarımın evlendiği bir yıl ve ben sürekli sadıç ya da <laughs> nikah şahidi modundayım. O yüzden benim için pek hoş olmuyor. Ama güzel yine de, çok hoş bir duygu. Kabus görerek uyandım mesela bugüne. <laughs> Öyle. Gelinlikçide görüşmek üzere o zaman.
Ve şimdi yavaş yavaş toparlanıp gidiyoruz. Böyle. Çok az kaldı. Diğer arkadaşımla da buluşacağız.
Bu da.
Kolları çok güzel. Tam böyle oynama şeyinde.
Başörtüsü ne renk olacak?
Kendi mor renginde.
Bir şey diyeyim mi? Beyaz da çok güzel olmuş ama.
Yok, beyaz da olmaz. Kendi renginde daha güzel oluyor.
Öyle bütün olur anne.
Öyle düşünün.
Başı bordo mu olsun?
Böyle bir aç anne kollarını.
Bir öncekinde de öyleymiş.
Fiziği de güzel, hepsi yakışıyor.
Beyaz olmayacakmış başörtüsü.
Allah Allah.
Beyaz daha iyi duruyor ama.
Hepsi çok yakıştı sana.
Değil mi? İçinden içiyle tamamlanmış gibi oluyor.
Çok boğmaz mı ya? Aynen.
Deneme amaçlı bir taksın ha.
Ama anne, mesela diğerlerin kolları çok güzel. Mesela o pembenin kolu böyle.
Böyle bak, böyle kolu süslü olunca oynayınca çok
Aha.
Hı hı.
güzel duruyor.
Aynen bak.
Böyle
Ay şey.
Allah seni.
Arkadan da çok güzel gösterişli, önden de.
Evet.
Dön dön dön.
Diğer mürdüm de çok güzeldi.
Hı hı. Çok güzel
Ya biz doya doya bakmak istiyor. Bence kolları uzun ya daha güzel.
Ne?
Böyle tülleri uzun ya daha güzel.
Ha evet. Yani daha süslü gözüküyor.
Onları böyle sallarsın şöyle.
Evet.
Evet.
Çok da hepsi de yakıştı. Bak bordoyu da
Evet.
Bence de.
seç, bunu da seçebilirsin.
Aynen.
Hiç tombiş bir gelin değilsin.
Hiç demek ki şey, belin incecik ve güzel oldu.
Hepsi tam belden oturtmalı.
Bunun kolyesi de var. Çok da yakıştı sana.
Bence de kolye olunca duvak gelecektir.
Baksana şu arkasının güzelliğine, önüne.
Tuğçe bu olsun.
Maşallah gerçekten çok güzel.
Ay bacım.
Ben hemen karar veremem ki.
Gerisi.
Karar ver.
Vereceksin.
<laughs>
Yani.
Ya bugün buradan karar vermiş olarak mı çıkmış olması lazım?
Kararını ver. Tabii.
Eve gitsin videoları izlesin sonra.
Servis açıyor.
<laughs> Tuğçe nasıl?
Hadi birinin içi aklında kalmış. Alo onunla değiştir.
Bomba gibi. Bizde.
Şey. Güzelmiş bu.
Çok hoş, çok şık. Değişik bir model.
Aynen.
Çok da çıkıyor.
Şu mesela çıkıyor mu?
İsteğe bağlı kalıyor, çıkıyor, yana takılıyor. Nereye isterseniz.
Nasıl bu?
Dön bak.
Şöyle yap. Çok yakışmış.
Hı, buranın ışığı güzel.
Hı?
Buradaki ışık güzel.
Şöyle yap, çeksin. Boydan çek.
Canım biri hadi. Nasıl? Evet, tek kızın diyecektim kızım. <laughs> Evet, evlenen ilk kızın. <laughs> Nasıl? Nasıl bir duygu?
Güzel.
İlk göz ağrın.
Aynen.
İlk göz ağrın tabii Engin abi ama. <laughs> Olsun, kızlar da ilk göz ağrın Tuğçe.
Yani. Aynen aynen. Ne diyelim?
Değişik hissettiriyordur.
Değişen bir şey yok. Bu da güzel, o da.
Hepsi ayrı yakışıyor ama sen sanki prensesin beğenmedin değil mi?
Senin duygu
Ne bileyim hadi bakalım.
Benim duygu ve düşüncelerim, ben şimdi duygu ve düşüncelerimi söyleyebileceğim şimdi.
düşüncelerini alalım. <laughs> Aynen.
Gelsin.
Genel olarak Tuğçe'nin evlenmesiyle ilgili. Ay, ışık patladı.
Keşke Tuğçe hep yanımda kalsaydı ama olsun. Yine de Özgür iyi bir damat adayı Allah'tan. Gözümüz arkada kalmayacak.
Aynen. Aynen.
Allah onları mutlu mesut etsin inşallah.
Rabbim. Aynen aynen.
Amin.
Allah huzur versin başka yerde olsun.
Gelsin kendisi görsün. Gel
Ama bunun da üstü çok güzel.
Evet.
Üst işlemeler aşırı güzel ama bu devasa yani.
Ay. Şöyle gelin olmuş gidiyoruz.
Aa, öyle kal. Aa, öyle de olabilir.
Sen hangisinde kendini iyi, mutlu, güzel hissediyorsan o senin olsun.
Çok değil mi? Bana mı çok geliyor burası?
Ama bu
Neyi?
Orası azaltılamaz mı?
prenses.
Ama prenses ya.
Yok, azalsa güzel durmaz.
Yani azaltılabilir.
Hı.
Buse bir normal çeksene.
Kız orayı biraz azaltırsınlar ya. Vallahi bak çok fazla.
Ha?
Burası çok fazla.
Azaltılıyor mu?
Azaltılır.
Bak buraya.
Ama prensesim.
Bakayım kolları. Dön bakayım.
O ilk giydiğin de güzel oldu aslında.
Bir ilki giydireyim mi sana?
Olur. Ama siz de çok yoruldunuz.
Ya biz yardım ederiz, sorun değil.
Sen giydireceksin.
Sen yardım etmesen uzattın, riskli biz.
Ben de giydim.
Dön dön.
Biz biraz riskliyiz. <laughs>
Ben de çalışıyorum abla, ben de He.
Vallahi sen de mi çalışıyorsun?
Ben de dükkandan geldim şimdi.
Gel. Sen hangi işte?
Ayşe anlıyorum.
Sen de istemişsin herhalde görmek. Aha, evet.
Nasıl hissediyorsun bunun içerisinde kendini?
Bu çok güzel. Tam istediğim gibi var ya.
Ben de çok beğendim bunu.
Evet.
Bir dakika.
Şu arka şeyini çok beğendim.
Yani şey, evet arkası çok güzel gerçekten.
Şurayı. Kuyruğu çok güzel.
Yani şuradaki ışıltılarından emin değilim.
Niye bence?
Ama şey ne bunda ne güzel biliyor musun? Vücudunda duruşu, oturuşu, kavrayışı güzel.
Evet bak. Aynen.
Yani mesela kalıp olarak bu gelinlik çok güzel bence.
Tuğçe Ayşen.
Gördün mü? Çevirsene. <laughs> Görüyor mu?
Hı hı.
Ha. Görüyor.
Aynen. Evet. Tabii ki. Yazdırdı mesela.
Şükrederim ya da sadaka veririm.
Hayırlısı. Yani.
Gelin varsa erken açılır.
Enaktar.
Aha.
Benim yarın yok.
Ay ayakkabı keşke giyseydim.
Gel gel pompayı
Ya.
Oldu mu?
buraya gel.
Şimdi mavi şey. Güzelmiş bu.
Çok hoş, çok şık.
Değişik bir model.
Aynen.
Çok da yakışıklı.
Şu mesela çıkıyor mu?
Çıkıyor. İsteğe bağlı kalıyor, çıkıyor, yana takılıyor. Nereye isterseniz.
Nasıl bu?
Şöyle yap.
Güzel.
Dön karşı tarafa da bak.
Şöyle. Çok güzel ya. Vay çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Bir de kabarık bir tane giy ama bu çok yakıştı. Aklında kalsın.
Bir de şey yani çok şey kabarık da değil, tam böyle ortası.
Rahat da.
Nasıl?
Ben hiç taşıyamam. <laughs>
Aynen. Ay.
Hmm. Bu.
Nasıl?
Evet, bu da güzel.
Güzel mi bu?
Pardon. <laughs>
Böyle döneyim ben.
Orayı söylerim.
Nasıl? Hiç var ya hareket edemiyorum. Aslında şu tacı da taksam olur mu? Taç var mı?
Taç var, o biraz yüksek ama.
Bakayım getireyim.
Zaten sarı.
Tesettürde belki.
Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Çok şey sıkıyor beni şu an aşırı. Asla rahat değilim.
Bir bak hangisi daha iyi olur.
Topuza göre olmuş.
Oldu mu?
<laughs> Yılın gelinisin şu anda.
Evet. Bahtsız 2020 gelini. Anne beğendin mi bunu?
Bu da güzel.
Bir yere in, yerde daha güzel
Gerçekten.
Oylayalım.
duruyor. Yavaşça yürü.
Yürü ama Evet, şimdi gelinliğimizi denedik, kaftanlarımızı denedik.
Gençlerin işi çok zor. Bizim zamanımızda bu kadar şey de yoktu. Vallahi ben bir tane giyeyim.
Kararımızı verdik.
Şimdikiler.
Düğün gününü bekleyin.
Sürpriz. Acaba hangisini seçeceğiz?
Evet. <laughs> Nasıl bir ayakkabı istiyorsun?
Ben Cinderella ayakkabısı istiyorum.
Nasıl oluyor?
O nasıl oluyor? Bize.
Böyle tül, üstü taşlı. Ya
Oldu.
Stiletto mu?
grimsi ya pembemsi ve stiletto.
Ama uzun süre nasıl yürüyeceksin onunla?
Ama yürüme garantili.
Yürüme garanti.
2 yıl garantili.
Koşma
<laughs> Yani
Türkiye garantili.
garantili.
yürümek Allah'tan sana garantilenmiş bir şey çok şükür zaten kardeşim ama yani hani uzun süre üstünde durabilecek misin?
Efendim.
Diğer ayakkabıyı alabilir miyim?
Geldiği nokta.
Öbür
Dur.
Abi seçin.
ayağım çok şey
Spor ayakkabıya da biz ikna ettik.
Buyurun.
toplamıştı.
Bir de sana şu kalıbı getirdim ya, ayağının rahat edeceği. Bu da yeni. Vallahi ayakkabı normal abi.
Evet, biz bugün gelinliğimize baktık, kınalığımızı seçtik ve after party için olan kıyafetlerimize baktık.
Evet.
Günü kapatıyoruz. Video da kapanıyor.
Ve mutlu son.
Aynen.
Poşetlerinizi gösterin kızlar, alışverişimizi de yaptık.
Evet. Müthiş.
Süper bir alışveriş.
Mutluyuz. Eve dönüyoruz.
Mutlu son.
YouTube kanalıma abone olmayı.
Bildirimleri açmayı ve unutmayın.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.